Ve bu geceki ilk konuğumuz Profesör Doktor Ahmet Maranki. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Sabah Hanım.
Nasılsınız?
Biz her zaman gibi sağlıklıyız.
Maşallah.
Yani domuz gribi falan bizi etkilemedi yani çok şükür.
<laughs> Ne güzel.
Yanımıza bile yaklaşamıyor yani.
E size nasıl yaklaşsın hocam?
Evet.
Korkar sizden. Siz bu kadar beden temizliği, kozmik beden temizliği, o bu derken.
Evet.
Sizin de biz her programda bir rengimiz tutuyor, farkında mısınız?
Sadece rengimiz mi tutuyor başka? Sanıyorum daha e, pek çok özelliğimiz tutuyor.
Evet, sizin de enerjimiz de bir tutuyor.
Ama çekemiyorlar bizi biraz.
İlginç. Aman siz yani boş verin onlar. Onlar da onların sorunu değil mi? Ne diyorlar?
Yani şimdi bir yere çıkmıyoruz. Niye sabahıyla çıkıyorsunuz da bizim neyimiz eksik falan.
Benim farklı olduğumu anlamayanlar, yani anlamayanlar değil, herkes bunun farkında da kabul etmek istemeyenler olabilir. Ama er ya da geç kabul etmek zorunda olacaklar. Çünkü farklıyım yani.
Hakikat bu yani.
Evet.
Hakikat bu yani. İşte ben de sizi konuşturayım diyorum.
Evet.
Ben konuşunca diyorlar, ben deyince ben oluyor.
O zaman beni ukala yapıyorsun.
<laughs>
<laughs> Benim her şeyim farklı.
Evet, evet.
Baksanıza kaza bile geçince tır giriyor yani. Hani normal küçük bir araba olmadı.
Olmadı.
<laughs> Onun için ne?
Belaları defettik mi? Verdik sadakalar.
Ettik ettik, hepsi gitti. Aman hepsi gitti çok şükür.
Biliyorsunuz sadaka belayı def eder. Diyorlar nedir? Biz bunu görüntüledik. Çok çok önemli. Mesela ekmek alıp para verdiğinizde hücrelerinizin ritmi böyle kısa aralıklı ve auranız değişmiyor. Ama işte ya ben vermem lazım fakire, isteği olana, aç olana, sıkıntıda olana diye verdiğiniz an hücreleriniz bunu anlıyor.
Hmm.
Karşılıksız bir şey almadan.
Niyet önemli değil mi?
Tabii onu verdiğiniz an bu hareketler bir hızlanıyor ki şak diye kalp damarınız açılıyor. Çocuğunuz olmuyorsa olabiliyor. Müthiş bir auranız oluyor. Dışarıdan gelen kötü bakışlar, nazarlar vardır biliyorsun. Nazar haktır. Hani dini mistik inançlarda ölüyü, insanı mezara, hayvanı kazana koyar diye sahih rivayet vardır. Yıkılır yani. Şöyle bir bakın ineğe, anında gider inek. Neden oluyor? Sizin kötü enerjinize hayvanın enerjisi yetmiyor. İnsanlar için de böyle.
Ben Allah'tan o kadar çok bu pozitif enerjilerle ilgileniyorum ki hiç onun için negatifte pek uğramıyor Allah'a çok şükür.
İşte size ondan dolayı böyle bir şey de. Evet işte geçiyor böyle, geçiyor gidiyor.
Ya geçiyor gidiyor yani.
Yani bir bela gitmiş oldu.
Aynen.
Onun için işte bir daha gelmeden tedbir almakta fayda var. Düşün yaratıcı otuz kişiyi nasıl bir araya topladı orada, ne oldu bu?
Evet, evet.
Belki şey, bunlar kötü şeyler değil tabii.
Bunlar hepsi bence güzel şeyler.
Tabii bir şey hatırlatıyor insana.
Evet.
Şimdi hastalanmadan hiç kimse Allah diyor mu veya of aman Allah'ım anneciğim diyen yok, baba demiyor. Hastalandınız mı aman Allah'ım, zelzele oldum öyle. Hastalandım mı anne diyorsun mesela yani.
Doğru.
Bir şeyden ihtiyaç duyuyorsunuz. Bunların hepsini toplum bu değerleri kaybetti artık. Har vurup harman savuruyor tabii. Onun için
Evet, insana kendine getiren bir şey değil mi böyle bir?
kesinlikle.
<laughs> Evet, evet.
Alemsiniz vallahi Ahmet Bey. Şimdi Ahmet Beyciğim, sizinle bu akşam daha önce yayına geldiğinizde izleyicilerimize söz vermiştik.
Tabii.
Çünkü ayın yirmi beşinde, yirmi beş Ekim'de e, kozmik beden temizliği başlıyor e, Sayın Maranki'nin söylediğine göre.
Ekim.
Ve o kozmik beden temizliği çünkü çok az kaldı, beş günleri kaldı. Herkes işte şimdi zaten sizi görünce kağıdı kalemi ellerine almıştır. Kozmik beden temizliğinde ne yapılması gerektiğini öğrenecekler. Biz de zaten ekranlarımızda onları vereceğiz.
Kesinlikle.
Önce şeyden başlayalım mı? Kozmik beden temizliği nedir? Bu bir tedavi midir? Diye.
Tedavi midir diye başlayalım diyorsunuz.
Yani kozmik beden temizliği bir tedavi midir?
Evet, kesinlikle biz tedavi yapmıyoruz. Tedavi biliyorsunuz ilgili kanun gereği doktorlar, hemşireler vesairelerin işidir. Kesinlikle hekimlerimiz var, hastanelerimiz var. Tedaviyle onlar ilgileniyorlar. Bizler sadece toplum bilgilendirmek için kozmik bilimin içinde olan bu ruhsal bir arınmadır bu. Bedensel bir arınmadır bu.
Hı hı.
Bunu herkes e, tedavi biliyorsunuz bir yere gidilir, e, müdahale yapılır ve öyle uzman kişi tarafından. Bunu siz evinizde kendiniz yapabiliyorsunuz. E, şöyle bir girizgah yapalım.
Bu bağışıklık sistemini güçlendiren bir şey mi?
Bir kere bir...
Yani neden biz mesela ayın yirmi beşinde kozmik beden temizliği yapacağız?
kesinlikle tabii yani. Evet yapacağız.
Yapacağız?
Evet, o da çok önemli. Şimdi bir kere bir tedavi değil demek ki. Yani biz tedavi yapmıyoruz. Bunu herkes evinde yapabiliyor ama uzman kontrolünde, bilim, bilgi dahilinde yapmakta fayda var.
Hı hı.
Biz broşürlerimizde yazıyoruz zaten, hekim kontrolünde yapılmalıdır diye. E, hastalara, işte kalp damar rahatsızlığı, şeker olanlar, diyaliz hastalarına gibi insülin kullananlara, e, operasyon geçirmiş insanlar asla yapmamalıdır diye uyarıyoruz. Zaten bunu bütün dünya biliyor. Yani bu metot, e, Amerika'da Doktor Volner vardır. Norman Walker'ın e, dünyaya yaydığı bir detoks adıyla orada anılır ama biz detoksu kabul etmiyoruz sadece.
Hı.
Detoks bunun bir cüzüdür, bir kısmıdır. Kozmik beden temizliği diyoruz. Kozmik nedir? Kainatta olan insan için yaratılmış her şey demektir bu. İşte biz burada neden faydalanıyoruz? İşte termal sulardan faydalanıyoruz. Bakın şimdi.
Hı hı.
Bir, termal sulardan faydalanıyoruz. İki, efendime söyleyeyim bitkilerden faydalanıyoruz. Üç, topraktan, kilden faydalanıyoruz. Çamur tedavisi uyguluyoruz. Artı bunun da nokta tedavilerinden ve spordan faydalanıyoruz. Bunu uyguluyoruz. Artı bunun dışında işte kalın bağırsak temizlemesiyle herkes kendi yapıyor bunu zaten. Yani kozmik alemde ne varsa bütün bunlardan e, insanımızın istifade etmek için bir metodu bir araya getirdik. Buna kozmik beden temizliği dedik. Kozmik beden temizliği Ee, bizim inanç yapımıza da çok uygun. Çok sual geliyor bu konuda.
Hı hı.
Geçen program yaptığımızda acaba bizim dini yapımızda bu var mı? Evet. Ee, Peygamber Efendimizin on üç, on dört, on beş oruçları vardır. Yani dolunay günü oruç tutun, aç kalın demiştir. Bir gün önce başlayın, bir gün sonra. Aslında eskiden Hristiyanlar, Yahudiler de bunu yapıyordu. Onlar on beşi yapıyor. Siz bir gün önce, bir gün sonra da bunu yapın gibi rivayetler vardı.
Hı hı.
Yani bu üç gün aç kalınmalı manasında alıyoruz bunu.
Dolunaydan önce mi?
Dolunaydan bir gün önce, dolunay ve sonrası.
Sonrasında.
Çünkü bedenden itme kuvvetinin en yüksek olduğu an. Biliyorsunuz Medcezir bilimsel olarak ortaya konulmuştur. Dünyamızdaki suları çeker ve iter.
Çekin.
Biz bu mantıkla da dünyada yaşayan bir insan olarak, bitkilerde de böyledir bu. Her zaman ağaç kesemezsiniz sabahının. Yani suların çekme itme günleri vardır. Ağacı kestiğiniz zaman vakitsiz çürür hemen. Ama bunlar unutuldu. Bunları bilen hiç kimse yok şimdi. Bakın çok önemli bu. Şimdi ben Osman Kahveci arkadaşım, Orman Genel Müdürü. Söylüyorum buradan. Yani bunlar unutuldu. İşte biz ama şunu onu...
Siz söyleyince sizi dinliyor mu?
Efendim yani bizi Türkiye'de sağ olsun birkaç ayağına dokunduğumuz kişiler var malum. <laughs> Onların dışı, onlar da dinliyorlar gizli gizli. Yani geliyorlar kendileri için istiyorlar da topluma derken canım diyorlar işte bu şey bahar safsatası, hani biz bahar temizliği diyoruz ya, sonbahar temizliği.
Hı. Hı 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 hı.
Ben bunları duyuyorum, üzülüyorum tabii böyle. Bir de bunlar ünvanlı kişiler böyle yani.
Aman hocam boş verin, kim ne derse desin, siz önünüze bakın.
Ama ben de sizin dediğinize aynen dediğiniz gibi ben de şimdi doğru bildiğim noktada gidiyorum.
Ama
Ee, tabii fincanlar da kırılmadan gitmek lazım biliyorsunuz. Bu da bir sanat.
tabii ki.
Sağ olsun e, bize çok büyük destekleri olan kuruluşlar var yukarıdan.